Herkese merhaba.
Süper bir video ile karşınızdayız. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacak? Ali, Cevher'i vuracak mı? Sefer Giji'den ayrılıyor mu? Ali eski haline geri dönecek mi? Merve ve Boza arasında neler yaşanacak?
Arka Sokaklar dizimize kimler katılacak? Kimler ayrılacak?
Ve en çok merak edilen soru. Arka Sokaklar sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda sizlerle. Videomuza geçmeden önce, Ali'nin eski haline dönmesini isteyenler beğeni butonuna bassın bakalım. Kimler Ali'nin o eski günlerine dönmesini istiyor görelim. Müzik. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti. Kudret olayı yedi yüz yirmi dördüncü bölümde tamamen kapandı. Artık Kudret'le ilgili yeni bir olay yaşanmayacak. Sude sağlığına kavuşacak ve kendisine yepyeni bir hayat kuracak. Bu bölümlerden sonra ise Barış'la ilgili olaylar yaşanmaya devam edecek. Barış hiçbir yere gitmiyor. Ekipte kalıyor ve olayların merkezinde yer almaya devam edecek. Üstelik ilerleyen bölümlerde sürpriz gelişmeler de bizi bekliyor. Dizimizden hem ayrılan oyuncular olacak, hem de yeni karakterler katılacak. Barış'ın yapacaklarından sonra arka sokaklarda yepyeni bir dönem başlayacak. Rıza Baba, Barış ile bir kez daha yüz yüze konuşacak. Ve Barış yaptığı hataların farkına vararak artık ekiple uyum içinde olacak. Son bölümde Ali'nin yavaş yavaş eski haline döndüğünü gördük. Bunu ilk fark eden kişi de doktor oldu. Doktor, Ali ile ilgili ilk teşhisi koydu ve hemen Mesut'la Hüsnü'ye anlattı. Mesut ve Hüsnü'nün kendi aralarındaki konuşmadan sonra aslında Ali ile ilgili bambaşka şeylerin yaşandığı ortaya çıktı. Dizinin bir sonraki bölümlerinde Ali ile ilgili tüm gerçekler gün yüzüne çıkacak. Herkes Ali'nin yaşadıklarını öğrenecek ve artık Ali'yi kurtarma operasyonu başlayacak. Yavaş yavaş Ali için güzel gelişmeler yaşanmaya başlayacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda da söylemiştik. Ali ile. Ama final sahnesinde öyle bir olay yaşandı ki herkesin aklında tek bir soru kaldı. Ali, Cevher'i vuracak mı? Beklendiği gibi bir olay gerçekleşmeyecek.
Sever olmayacak. Diziden ayrılmayacak.
Onunla ilgili olaylar devam edecek. Hem Balaban üzerinden hem de Ali üzerinden yeni gelişmeler yaşanacak. Artık Cevher'in işini bitirmek isteyen bir kişi daha var. O da Ali. Bir tarafta ekip, diğer tarafta Ali. Ve Ali ile ekibin karşılaşmasında sürpriz olaylar yaşanacak. Cevher kaçmaya devam edecek. Büyük ihtimalle yedi yüz yirmi yedinci bölüme kadar Cevher karakteri dizimizde olmaya devam edecek. Ali'nin ortaya çıkmasıyla birlikte Pınar ve Ali arasında neler yaşanacağı izleyiciler tarafından büyük merak konusu oldu. Ali'ye güvenen, onun kötü durumda olduğunu anlayan iki kişiden biri Pınar'dı, diğeri ise Hakan. Pınar, Ali'den hiçbir zaman vazgeçmedi. Ankara'ya gitti ama kalbi hep İstanbul'daydı. Ve sonunda dayanamadı, yeniden İstanbul'a dönmek istedi, yola çıktı. Yaşanan tüm bu olayların ardından dizimizin ilerleyen bölümlerinde Ali ve Pınar kavuşması gerçekleşecek, tıpkı eski bölümlerde olduğu gibi ikili yeniden birlikte olacaklar. Ama buna daha zaman var ve ilerleyen bölümlerde
Sever'in yapacağı kötülükler sonrasında.
Pınar'ın başına çok kötü olaylar gelecek.
Sever.
Pınar üzerinden Ali'yi tehdit edecek. Yaşanacak bu olaylardan sonra Cevher ve Ali sonunda yüz yüze gelecekler. Asıl büyük olaylar işte o zaman başlayacak. Ve o an geldiğinde yavaş yavaş Cevher'in de sonu görünmeye başlayacak. Ama Ali yapacaklarıyla hem kendi hayatını hem de Pınar'ın hayatını kurtaracak.
Arka Sokaklar dizimizin seven hundred twenty-four.
Bölümü büyük bir merakla beklenirken yeni bölüm öncesinde diziyle ilgili önemli iddialar ortaya atıldı. Arka Sokaklar'ın yedi yüz yirmi üçüncü
Bölüm final sonrasında. Ali hastaneden kaçmıştı.
Kaçarken Şule de onun peşinden gitmişti.
Sol.
Ali'yi vuracak, Ali ise yaralı bir şekilde kaçmayı başaracak. Ve asıl olaylar işte o andan sonra başlayacak. Yeni bölüm gelmeden önce Ali ile ilgili sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde çok konuşulan iddialar yayıldı. İddialara göre
Ali karakterinin seven hundred twenty-eight.
bölüme kadar dizide olacağı ve o bölümde ölerek diziye veda edeceği söyleniyor. Hatta bazı haberlerde Alp Korkmaz'ın yedi yüz yirmi sekizinci bölüme kadar anlaşma yaptığı ve karakterinin o bölümde ölerek ayrılacağı iddia ediliyor. Ama bu haberle Ali'nin diziden ayrılmamasını isteyenler videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Bu ve buna benzer daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.